Salam, bu günləri oyun oynayacağıq. Bu oyun oynayacaq. Çox süper oyundur. Başlayaq. Davam edək. Bəli. Evet, geldim. Ne diyor? Günaydın, günaydın. Klaus, üzmüyorsun. Gelin. Artık 7 yaşındayım. 7 farklı görünüyorum. Görünüyor muyum? Vay canına, Klaus, seni tanımıyorum diye. Vay canına, büyüdün mü? Nerede bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyor. Bakabilir miyiz? Tamamdır. Odana git. Hayır, gidelim. Doğum günü kutlu olsun. Orada olmadığımız için üzgünüm. Olmadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın Liv. Not. Dün bir trolle dokundum. Liv'den bir mektup geldi. Nefes kesilerek gerçekten bu troll görmüş. Keşke bugün her gün Liv ile oynayabilseydim. İşte teyzesini ziyarete gitti. Keşke dün Liv'in hediyesini açmasaydım. Biliyorum, bana verdiği topla oynayabilir miyiz lütfen? Tabii ki. Vay canına, hadi oynayalım. Bir tane oynayalım. Peki şimdi ne yapıyoruz? Yine oynayalım. Bugün doğum günüm biliyorsun. Liv annesinin onun için pasta yaptığı söyledi. Ben de bir tane alabilir miyim? Pastayı çok severim. Yetişkinler gibi Tatlı yumuşak bir pasta istiyorum. Ah, sabırsızlıkla bekliyorum. Gördük. Bura. Bir tane bu. Tamam, hadi odaya gidelim. Burada sana kırmızı bir şey kendine. Güzel mi? Aa, çok iyi hissediyorum. Bir dahaki sefere daha dikkat et. Bu kadar endişeye gerek yoktu. Geyikler bazen pislenir, sorun değil. Uf, bunu duymak güzel. Pastayı yapma vakti geldi mi? Geldi. Tamam bunu. Evet. Güzel mi? Bu çok eğlenceliydi. Yaşasın. Bu kontrol etmeyeceğim. Ha, yiyeceğim. Leziz bu yemeği daha sık yemeliyiz. Pasta severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. Nefes kesilerek. Bana bir hediye almışsın. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Merak ediyorum. Ama evet, resim kalemleri. Ne istediğimi unutmuşsun. He, unutmamışsın. Teşekkürler. Rica ederim Klaus. Artık ne zaman istersen çizebilir. Hatta belki de her zaman. Hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Ah, biliyorum. Hadi şimdi bunları deneyelim. Çizimimde renklenmeye yardımcı olabilir misin? Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim.
Mən nerede gideceğim?
Bu eğlenceliydi. Hadi yatalım şimdi. Yatmadan önce bir hikaye okur musun? Hayır. Bu belki olmaz, belki yarın. Hayır, yok. Bir hikaye için çok geç olduklar tabii. Her şey yaparım. Yaşasın. Bir hikaye okumak için Klaus uyuyor. Merhaba, uyandım. Nefes kesilerek. Okul salı günü başlıyor. Kesinlikle heyecanlı mısın? Sadece bir gün kaldı. Aa, iple çekiyorum. Yeni. Arkadaşlar oyun sona erdi, yani bu kadarıydı. Görüşmek üzere. Bye bye.